Herkese merhaba arkadaşlar. KarateGames'ta başka bir videoda daha beraberiz. Ben Ata.
Ben de Tunç.
Bugün çekiliş videosu. İlk çekilişimiz acil değildi ama sizler için bir çekiliş. Arkadaşlarınıza falan yollayabilirsiniz.
Dead Space Origin Key veriyoruz.
Aynen. Origin Key veriyoruz.
Aynen öyle.
Ben veriyorum. Şimdi bu videonun altına ilk olarak söyleyeyim. Adınızı, soyadınızı,
Ya da nickinizi de olur. Fark etmez.
adınızı, soyadınızı,
Yani bizim size ulaşacağımız bir şey.
Skype adresinizi bize yolluyorsunuz yorum olarak. Adınızı, soyadınızı, Skype adresinizi. Şimdi katılabilirsiniz. Son gün pazar günü. Pazar günü saat 5'te son olacak. 6'da açıklayacağım. 4'te isimleri yazacağım. 5'te kadar biter işte.
Ata pazar çok erken olmadı mı?
Ya boş ver. İşte ben bir günde yapanlar da var. Pazar günü 5'te çekiliş olacak. Size 5 ile 6 arası sonucu vermeye çalışacağım. Dead Space, Origin Key. Origin'iniz varsa kullanabilirsiniz. Güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Size key'ini vereceğim.
Ben dedim Ata'ya, Ata bana ver. Bana ver key'i dedim. Origin açarım dedim. Ama işte ben.
Ben dedim arkadaşlara verelim dedim. Arkadaşlar da mutlu olsun. Arkadaşlarınıza önerin bu arada. Videoya like atmayan kesinlikle giremez. Araştıracağım bunu yani. Bir kişi bile atsa onu yazacağım. Yani bir kişi like atsın, onu kazandıracağım. Like atmasanız kesinlikle kazanamazsınız.
Ata o kadar abartma bence.
Şimdiden başarılar.
Ata o kadar abartma diyorum. Yani ismini yazanlar olsun. Like önemli değil.
Ama beğenin arkadaşlar. Lütfen beğenin.
Ya beğenmeye çalışın tabii yani.
Aynen. Arkadaşlar şimdiden ben başarılar diliyorum. Adınızı son kez daha söylüyorum. Adınızı, soyadınızı, Skype adresinizi yani nickinizi yazın ve beğen tuşuna tıklayın. Subscribe ve ödülünüzü alın.
Ha, subscribe demişken arkadaşlar en son 22 aboneyi de hatırladım. 2 kişi daha gelmiş.
24 şu anda.
Ona çok teşekkür ediyoruz.
Evet arkadaşlar, arkadaşlarınızı unutmayın. Eğer arkadaşlarınıza önerirseniz bizim kanalımızı ve beğenirseniz videolara like atarsanız daha çok çekilişler yapacağız. İleride benim gerçekten çok iyi fikirlerim var. Şimdiden görüşürüz. Başarılar arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.